Bayram tatilinde bol bol kitap da okunabilir. Sırada bize gelen kitaplar var değerli izleyenler. 21 sıradan şeyin sıra dışı tarihi. Yıldıray Karakiya yazmış bu kitabı ve Hay Kitap'tan yayınlanmış. Günlük hayatta kullandığımız pek çok şeyin tarihini yazmış. Yazar 21 sıradan şeyin sıra dışı tarihi değerli izleyenler, tanıtacağımız ilk kitaptı. Tarihte yaşanmamış olaylar. Ülkü Tamer'in bu kitabı aslında bir kurgu, bir öykü kitabı. Can Yayınları basmış. Tarihte yaşanmamış olaylar keyifle okunabilecek bir öykü kitabı Ülkü Tamer'in kaleminden. Sıradaki kitap İskender Pala'dan, İstanbulcu'nun Sandığı. Pala bu kitapta İstanbul'u, İstanbul hikayelerini ve İstanbul destanlarını yazıyor değerli izleyenler. İstanbulcu'nun Sandığı, İskender Pala'yı seven okurların tercih edebileceği bir kitap. Kapı Yayınları bu kitabı çıkarmış. İş dünyasını ilgilendiren bir kitapla devam edelim. Ünlülerin Marka Yönetimi. Nihal Paşalı ve Derya Akbaş'ın ortak çalışması bu kitap. Beta Yayınlarından çıkmış. Ünlü insanların nasıl marka olabileceğini ve kendi markalarını nasıl yönetebileceğini anlatıyor. Sahnede ün, endüstride ürün kitabın üst başlığı. Bugün Arefe, yarın bayram. Kurban Bayramı ile ilgili bir kitap var sırada. Kurban ve Bayram. Teslimiyetin ve sevincin ifadesi Kurban Bayramı. Selahattin Yılmaz yazmış. Işık Yayınlarından çıkmış. Kurban Bayramı'nı anlatan güzel bir kitap. Ve tabii kurbanda gıdalarımıza dikkat etmeliyiz. Fazla yememeliyiz. Profesör Doktor Metin Özata'nın bir kitabı var şimdi elimizde. Hayat Kurtaran Vitamin ve Mineraller. Hay Kitap yayınlamış. Kimler hangi durumlarda hangi vitaminleri almalıdır? Öğrenmek isteyenler bu kitabı okuyabilirler. Ve son kitabımız da aynı yayın evinden, Hazır Alma Kendin Yap. Hülya Erol kaleme almış. Geleneksel usullerle ev yapımı lezzetler. Tarifiyle verilen yüzlerce yemek var bu kitapta. İkinci baskıyı yapmış. Salatalar, soslar, yemekler. Hazır Alma Kendin Yap kitabın adı. Şimdiden bayram tadı için herkese afiyet olsun.